Şimdi hiç bilmediğim bir yere geldim ilk defa. Burada bir seccade ve tesbih var. Kıbleyi bilmiyorum.
Benim için sarkaç olur musun? Bana evetini göster. Şimdi bir de hayırını göster. Benim kendi sarkaçımdaki evetlerim ve hayırlarım da aynı. Pekala. Şimdi bana kıblenin yönünü gösterir misin? Kıbleyi gösterir misin? Kıbleyi göster. Kıbleyi göster. Peki. Pekala. Şimdi bakın. Şöyle çapraz tutalım. Şu şekilde gidiyor bakın. Şöyle. Çapraz bir şekilde gidiyor. Tabii hafif hafif sallandığı için anladım. Şimdi ben burada normalde kıbleyi biliyorum zaten. Hiç bilmediğiniz yerde bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Bakalım öyle miymiş? Buyurun. Pusulada SE. E ile S'nin ortasına biraz yakın duruyor. Yani tesbihin bana sarkaç olarak gösterdiği nokta doğru. Bunu her yerde her şekilde deneyimleyebilirsiniz. Allah'ın yardımıyla kıbleyi bilmeyen yok.
Şunu da ekleyelim. Bakın bu da benim mikrofon. Benim için sarkaç olur musun? <laughs> Allah. Kıbleyi göster. Hareketi anlaşılıyor mu? Ben buradan gayet net bir şekilde anlıyorum. Çok az hareket ediyor. Şöyle yapayım. Biraz ileri götüreyim. Biraz sarkıtalım. Kıbleyi göster. Tesbihle aynı yönde hareket ediyor arkadaşlar. Bunu kendiniz deneyin de görün. Yani her şeyi sarkaç şeklinde kullanabiliriz. Bana kuzey ve güney yönünü göster. İnşallah görüyorsunuzdur bunu. Hatta yan çevireyim şöyle. Bana batı yönünü göster. Batı ve doğuyu göster. Batı ve doğuyu göster. Allahu Ekber. Bu kablosu kalın olmasına rağmen çok hissedilir bir şekilde kendisi rahat bir şekilde gösteriyor.
Önceki kıblenin neresi olduğuna da bakabilirsiniz. Kıble sonradan değişti. Bu da ayrı bir gizem katıyor tabii işin içine. Ama şimdilik bu videoyu uzatmamak için burada kesiyorum. Allah'a emanetsiniz.